Bir önceki yayında da Çağrı'yı kontente meze ettik ya. Noobstar başvurusu <laughs> açtık.
<laughs> Kardeşim harcadı, masada harcadı yemin ederim.
Online. Gelecek birazdan.
Bu boku da işte bu yiyor, anladın mı? <laughs>
Çağrı bir şey diyeceğim ya.
Evet.
Dur bir dakika.
Yarına kadar sende kredi çıkar mı bana?
Önümüzdeki hafta söz versem.
Chat biliyor mu lan?
<laughs>
Chat biliyor mu? Yoksa biraz daha şey mi?
Neyi?
Biraz böyle şeydi.
Neyi?
Araba alacağını biliyor mu?
<laughs>
<laughs>
Senin hanımını sikeyim ben ya. Ya ben yani amına koyayım oğlum, daha ortada bir yarrak yok amına koyayım.
Oo, yayıncılar ilk kazanıyor.
Her şey yarın belli olacak. Her şeyi sen niye söyledin ya?
Daha net değil ya.
Oğlum bir şey söylemedim.
Daha net değil ama.
Bilmiyorlar da geç.
Kemal bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Niye çaktırıyorsun?
<laughs> Yok <laughs> benimkini bilmiyorlar kanka.
Çağrı senin biliyorlar mı? Kanka seni sokmadım bile ortaya ben Kemal.
Şerefsiz zaten 1,5 yıldır araba bakıyoruz Forza'da biz.
Bir şey diyeceğim, Çağrı seninkini biliyorlar mı?
Benim hiç gizli saklım bir şeyim yok ki.
Onu da zar zor aldık Forza. Şükrücan 8. ay Kemal ne haber lan demiş, hoş geldin. Teşekkürler. Racon hocam 8.
Nasıl yani yat aldıklarını bilmiyorlar yani.
ay. Kanka söyleme şu adamın şöyle özelini ya.
Ya niye söylüyorsun ya?
Allah Allah. Çağrı hala ikinci PC almadı. Çağrı birinci PC almadı. Daha ne ikincisi almadı.
<laughs>
El pardon diyeceksiniz 5. ay hoş geldin canım. Glorfindel 20. ay çok teşekkür ederim. Ne oldu lan?
Espri sonradan geldi bak, bir daha ikinci dalga olarak geldi, ona da güldüm.
<laughs> Sen chatle birlikte bir daha güldün değil mi? O şey slow'dan sonra.
Aynen.
Gevrek de 14. ay aha 14 demiş, hoş geldin, teşekkürler. Zoomeri 2. ay. Abi bir sen iki manitam o kadar çok seviyorum, iyi yayınlar.
Göten.
Nasıl manitamdan çok mu seviyorsun beni? Oğlum yenge duymasın böyle bir şey. Ayıp lan, öyle şey olur mu?
Yağmur'a Kemal'in yayındayım dedim, selam söyle dedi.
<laughs> Aleykümselam, normal bir şey oğlum, sen niye şaşırdın? Kız selam söyledi.
Yani ne bileyim daha
Yağmur niye Twitch hesabı yok? Bana niye abone değil Yağmur?
önceden dememişti. Kanka <laughs> hay amına koyayım fark etmemişti ya.
<laughs> İzlemiyor mu Yağmur bizi? Ben anlamadım yani.
Ya izliyor da kardeşim bedava böyle para verme dedim buna amına koyayım. Ne verecek ki dedim.
<chuckles>
Şimdi girdi
Bilmiyorum yani.
Hadi abi.
5 dolar götü amına koyayım ha.
Hesabı açtı da stick başlasın.
<laughs> Yoksa eşek ruh geliyor bak Jirox.
<chuckles>
Tamam lan tamam halledeceğiz onu.
<laughs> Jirox'un instası hazırda dursun arkadaşlar. Likantropi TR 14. ay hoş geldin. Doğan Baydan 16. ay. Heaven 5. ay hoş geldiniz arkadaşlar. Kiranta 6. ay. Polis Eren geldi. Sea demiş. Hoş geldiniz komutanım. Mucuk Mucuk 15. ay. 15. ayımız kutlu olsun. 8 aydır atıyorum okumuyorsun artık. Al şunu ve izle.
Video atsa <laughs> hesapçılar burada mı istatistik?
Bunu 10 dakika çekmişsin bunu. 10 dakika çektin yolladın. Ben burada mesela 5 saat 6 saat yayın açıyorum. 21 dolar tahmini gelir olan yok yani.
Siz daha bir yandan daha mantıklı gelmedi mi size?
İşte biz de Erik Dalı olarak böyle şeffafız.
Yok.
İşte bu adam Twitch gelirini açtı yayında.
Vallahi yalan. Vallahi yalan söylemiyorum.
<laughs> Yasak olan şey.
Yok yok, hayır yalan söylemiyorum. 21 yani 2 haneli gelir yok benim 5. 3 <laughs> hane 210 falan.
Evet. Minimum 3 arkadaşlar. 3 de yok aslında 4.
<laughs> Lan Cay ne haber? Neden kaç gündür yoksun? Gönlümü alır mısın? Teşekkürler, öptüm kandilim mübarek olsun demiş. Tamamdır, teşekkür ederim canım. 3. ayımız kutlu olsun. Bu yayın gönlünüzü alacağım. Kuenomi 5 TL selamlar müzisyen. Geçen yıl.